Ya abla çekil.
Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyor arkadaşım. Ben de izleyeceğim.
Arkadaşlar ben de kanal açtım. Benim kanalıma da abone olun.
Evet, onun kanalında da abone olun. Lan ne?
Ee, E büyük büyük e, ay konuşamadım. E büyük Ertuğrul yazarak e, Ertuğrul ay E büyük Ertuğrul nokta yirmi altı yazarsanız karşınıza çıkar.
Evet arkadaşlar, ben kamerayı ayarladım. O o o.
O Zaten polislerden kaçtık, şimdi göreve gidiyoruz. En son ben bir görev yapmıştım. Onun devamını yapalım sizle. Kendi kanalıma bunu yapamadım. Çünkü niyeyse oyuna bir şeyler oldu.
Evet arkadaşlar.
Eyvah eyvah. Ben göreve gidiyorum. Bu araba çok güzelmiş.
Ne bu arabanın markası? Porsche mi?
Porsche diye biliyorum. Evet, bence Porsche yani. Sport bu Porsche. Sport. Üf. Bakın arkadaşlar, yanlıyorum sizin için. Oo. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Tak tak tak. O. Gidelim ibre sonra geçelim denk, sakın soru sorma. Yükselsen ne olur. Kaldım yine bir başıma. Buradan gitmiyor muyduk lan? Heh, şuradan işte. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ufacıcık bir dokunma. Ufacıcık bir do- Ay, <laughs> çok ufak bir dokunmaymış. Kariyerdeyse alırım yani. Yine ufacık bir dokunma, sıkıntı yok. Arkadaşlar arabayı çarpmayacaksam bu oyunu niye oynuyorum? Burnum tıkalı. Sesim çıkmıyor. Vaa da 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 da. Of.
Erkek ya.
Abi çekil. Ya lastik yaka yaka patlatacağız.
Arabayla
Ben bu görev biliyor muyum? Ay.
Arabayla merdivenden çıkmaya çalışsana.
<laughs> O kadar da değil.
Paparazzi görevi.
Yak yak. Ay görev değil.
<laughs> Aa.
Go to Dave. Dave'in yanına git. Şu oyunu Türkçe yapacağım ya. Ben nerede lan?
Oh, isn't this nice?
Nice, this guy. <laughs>
Burada boş boş konuşuyorlar. Diyor ki
Sen istersen konuş, ben biraz takla atayım.
Hero owns a lot out in East L S, Covington Supplies
tamam.
Tamam.
off El Rancho. Can you take us there?
İster söylüyorum.
Yeah, sure. It sounds nice and secluded.
Burada e, David'in arabasına binin diyor.
Kind of place you'd run an off the books operation, huh? So what? So I bet federal ain't on
Ben bu David'i dövemiyorum değil mi?
Arkadaşlar ben şu an biraz takla atıyorum.
that's so. And we all like our federal
Sıkayım mı kafasına? Sıkmayacağım arkadaşlar.
Ne?
government
yedi yüz elli altı bin liram var.
transparent.
Except when closed and opaque suits you better.
Gayet yeterli.
Hey, I'm just a puppet. You're the one pulling the string.
Bu David'in görevini hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
elli abone olduğumuzda Mustafa ile birlikte yayın açacağız.
Evet. Ama burada açacağız.
Nice car.
Değil mi?
David'in arabası çok güzelmiş.
Taxpayers treating you right.
Harbiden.
I need you to make a couple of calls.
Metin Points.
Get some people on board.
Arkadaşlar beni elli abone yapalım, Ertuğrul abimle yayın açacağız.
First guy is Franklin.
Hey, I barely know that.
YouTube'da e,
He's fixing up my car.
Call him, or we'll send some G-men to his aunt's house.
Okay.
ben de elli abone olursam kendi kanalımda açabilirim belki.
Mike, this ain't the best time.
Yardım
I'm kind of busy.
Now, Trevor Phillips.
Ay, dönüşü kaçırdım Franklin'e bakacağım diye.
Oh, you're crazy. I ain't calling him.
I thought you might say that, so we had him picked up.
Zaten oradan oraya uzanıyorum.
That's a dumb move, Dave. Real fucking dumb.
Düşünsene uzanıyor.
Just worry about the plan, okay?
Arkadaşlar bu bir tane şarj aleti getirmiş.
Getting Mister K out of the I A A.
Yılan gibi böyle upuzun bir şey.
<laughs>
Clinton is going to be positioned across the street, keeping an eye on the proceedings.
Uzandım işte.
Phillips flies you in, rappel down, make the extraction.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
And I'm the best guy you got.
La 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 la. Ah. Yanlışlıkla kaza yaptım. Mustafa telefonu düşürüyordu. Neyse sıkıntı değil arkadaşlar.
Ertuğrul abi şuradaki şeyi çıkartalım mı?
With you, we've got good leverage.
David'a nasıl hiçbir şey olmadı?
Great. And you brought Trevor in.
Buradaki üçlü şeyi
Arabadan fırladı. Ha?
We're telling him I'm all cozy with the F I C.
çıkartak mı?
Şarjın kaç ki?
You'll need discreet
on beş.
Oğlum abartma oğlum, bir şey olmaz.
support. We'll maintain control of the situation.
Tamam.
Şarj on beş diye telaşa düşüyor arkadaşlar.
Control? Yeah, good luck controlling discreet Trevor.
Ekran parlaklığını kıstım.
Now, I wonder how controllable and discreet
Full mu?
Hı hı.
he'll be when he sees the guy who killed me and put Brad in jail.
Michael bağırıyor. Hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar dediklerinden.
That might be a good idea.
Arkadaşlar full kıstım ekran parlaklığını.
Oha. Arkadaşlar göremiyor o ekran parlaklığını. Kardeşim.
From the mind of Tom Schultz.
Acaba neden sürekli YouTube'da arkadaşlar deniyor? Mesela ben size e,
Arkadaşlar ayarladım tekrardan. Saatimiz kaç?
YouTube'da sürekli arkadaş deniliyor.
on beş.
Ben size ne diyebilirim?
Bir buçuk. <laughs>
Arka, arkadaşlar. <laughs>
Mike, you better keep a low profile.
Yeah, I think I will. See you later.
Evet, burada bir şeyler oluyor. Biz bunların yanına gideceğiz.
Is that crazy motherfucker, huh?
Dostlarım ne?
O Trevor bağırıyor. Ne oluyor diye.
Ya Trevor zaten balici.
Aa. Evet arkadaşlar, helikopter sürüyoruz. Çok güzel bir görev.
Guess you gotta make compromises. What happened to dying when
Helikopterler bayağı hızlı.
life happens? Annoying wife, two kids.
Sen mi
Oo.
Remember them?
sürüyorsun Trevor mu?
Tied down, you can't move anymore.
Ben sürüyorum.
What about your ties to May?
Trevor olsa da ben sürecektim.
Brad? Those ties are why you got roped in on this F I B instigated suicide pact. For as long as it keeps me amused, I am. I ain't exactly sure it's gonna be amusing.
Birazcık yukarı çıkalım. Çünkü şurada büyük binalar var.
We'll see. You know, you had me at suicide pact.
on beş hala şarjımız tamamdır.
Şarjım hızlı hızlı gitmez ekran parlaklığını kısarsa.
Hı.
Şu büyük binanın üstüne inmemi söylüyor sanırım.
I'm going in on the west side of the tower.
R ile fokuslanıyorum.
I'll drop.
O, buraya mı ineceğiz? Helikopteri indirebiliyorum da uçağı indiremiyorum arkadaşlar. F B I binasını söylüyor sanırım ya.
The extraction point is on the west side of the building.
Burası. O. Hayır. Ya arkadaşlar kaçırıyorum. Bak şimdi ben onu nasıl indireceğim? Hmm, burada kullanamıyoruz. E, çok güzel indirdim. Evet arkadaşlar.
İstersen bir kanalımızda iki ortak yapabiliyoruz. Yani iki kişi yapabiliyoruz. İstersen öyle yapak.
Get back in helikopter diyor. Ya nasıl?
I can't go in through the roof. Get us out toward the wall.
Karşı binadan mı bahsediyor? İnecek başka bir yer yok ki.
Haber Mustafa.
İyi.
Ne yapıyorsun baba?
Hı, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Helikopter düşmez o, düşmez.
Düşüyor mu?
<laughs> Düşmez, kendinden emin.
Hı. Ay düşüyormuş. Tabii.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim.
We need to get closer to the base of the tower.
Şöyle bakalım. Tam sekiz dakika.
E şu binadan bahsediyorum işte ya.
Şöyle.
Üf.
Tamam, güzel. Şey şimdi.
Bura değil mi? Burada peki inecek başka bir yer var mı? Göremiyorum. Arkadaşlar bir bulamadım ya. Ben özürlüyüm galiba. <laughs> Başka inecek bir yer yok ki. İçimde fırtına. Normalde belirtir arkadaşlar. R ile fokuslanıyoruz. Şu aşağıda bir yer var.
We're too high, man.
Orası da olabilir.
Rope ain't long enough.
Şu yandaki binadan bahsediyor herhalde. Sana can desem canım.
İnsan var şurada yürüyor.
I get out of the chopper here, I'm gonna pass out. Bring it down.
Tam olarak şu aşağıya bahsediyorsun, tamam.
Kaç dakika yapalım bu videoyu?
Ya bu Trevor arkadaşlar, valla bilmiyorum.
on üç yapalım bence. on üç iyi. üç dakika daha yapalım.
Trevor manyak olduğu için yolun ortasına da inebilir.
Arkadaşlar ben biraz takla atıyorum.
Oo. Kırık kalbim ondan ama. Ya bu inecek bir yer yok ki burada.
How about gaining some altitude?
Helikopteri indireceğimiz yeri bulamadım ya. Bu görevi ben zaten pek iyi bilmiyorum. Oo, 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 oo. Yüksel, yüksel, yüksel. Evet, birazcık çarptık. Ama sorun değil. Düşüyoruz.
Google'a sonra gidiyorum.
Arkadaşlar en iyisi birkaç kere öldük burayı geçmek.
Arkadaşlar Google'a sonra gidiyorum.
<laughs>
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Aşağı helikopter de bayağı dayanıklı çıktı istesem.
Öldüm mü?
Bilerek öldüm.
Niye?
Buraya geçmek için bir daha öleceğiz.
Bakalım kaç dakika oldu? on bir.
We need to go to the agency headquarters downtown.
Ya V S yükselme sonra.
Your new friends are a riot. No wonder you said sayonara to the old crew.
iki dakika daha lazım ya bize. on üç.
Walk,
on dört dakika bitirelim.
walking away ain't easy, Trev. Sometimes I guess you gotta make compromises.
on üç ya da hadi on üç.
What happened to dying with a gun in your hand? Life, life happens. An oily wife, two kids. Remember them? You get tied down, you can't move anymore. What about your ties to me? To Brad? Those ties Why you got roped in on this F I B instigated suicide pact?
Ya bu da maşallah arkadaşlar.
on iki dakika olmuş
Ne
For as long
lan.
kadar dayanıklı bir helikoptermiş.
as it keeps me amused, I am.
Oo, çok güzel patladı. Arkadaşlar buraya geçmek için bilerek yapıyorum. Çünkü bulamadım ya.
We need to go to the agency headquarters downtown.
Play Akench Headquarters.
Your new friends are a riot. No wonder you said sayonara to the old crew.
Ya tamam, gidiyorum oraya.
Walking away ain't easy, Trev. Sometimes I guess you gotta make compromises. What happened to dying with a gun in your hand? Life happened. Annoying wife, two kids.
Bu sefer bilerek yapmadım arkadaşlar.
Remember them? You get tied down, you can't move anymore. What about your ties to me?
Arkadaşlar istediğiniz zaman tabi ben belki yani biz G T A videosu çekemeyebiliriz istediğiniz zaman.
Brad, those ties are why you got roped in on this F I B instigated suicide pact. For as long as it keeps me amused, I am.
Tabi isterseniz. Em, o yüzden kusura bakmayın yani çekemezsek.
I ain't exactly sure it's gonna be amusing. We'll see. You know, you had me at suicide pact.
Tam olarak gösterdiği yere gideceğim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutma. Unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın.
The access point is on the west side of the tower.
Bye bye. Bye bye.
Get us in position.